Gelsin diyelim. Bugün e, çok güzel bir konuyu aslında konuşacağız. Eleman nokta net Murahhas üyesi Savaş Ünsal e, stüdyomuzda.
Ünsal.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, şimdi biz yayına girmeden önce yedi bin kişiye ayda iş buluyoruz e, dediniz.
Evet.
yedi bin, yani ne kadar güzel bir iş yapıyorsunuz e, diye geçirdim içimden.
Çok çok.
Sizinle de paylaşmak istedim. E, hakikaten yedi bin kişi e, kötü günlerimizde altı bin lira kadar indik, iyi günlerimizde on beş binlerdeydik e, demiştiniz.
Evet.
Bir buradan başlayalım isterseniz.
Bizim platformumuz Eleman nokta net Mavi Yaka ve Ara Kademeye odaklı ve biliyorsunuz e, Amerika'da jobs diye, iş diye bir şey vardı. Yani iş rakamları çok önemlidir.
Hı hı.
Beyaz yakadan çok hani fabrikalarda çalışan ya da e, beyin gücü, beyinden çok el emeği daha çok isteyen işlerin e, istihdamı daha önemlidir. Biz de öyle bir şey yapıyoruz. E, ve İşkur'la çok yakın da çalışıyoruz. Zaten lisansımız İşkur'dan. E, ve ben gördüm ki ilk önce KOBİ'lerde böyle bir e, istihdam gerektiği gereksinim varken şimdi büyük şirketlerde biliyorsunuz çok büyük bir mavi yaka istihdam söz konusu. E, çoğunluğu güvenlikçi arıyor. Zaten büyük fabrikası olanları saymıyorum bile. Onların daha çok mavi yakaya ihtiyaçları var. E, dolayısıyla Eleman.Net bu platformda iş ilanlarını, e, C V'si, özgeçmişi, yani iş arayanlarla buluşturan bir platform oluyor. Bence çok başarılı platformlardan bir tanesi bu konu, bu konuda. E, ancak tabii konumuz biraz e, şu yakınlarda işsizlik maalesef.
Hı hı.
E, evet, Eylül rakamlar açıklandı.
Geçtiğimiz hafta açıklandı işsizlik rakamları.
Tabii düşük geldi biliyorsunuz on buçuk gibi.
On buçuklardayız.
E, bunu bekliyorduk biz ama ben şöyle güzel haberleri de e, paylaşmak istiyorum. Biliyorsunuz o süre, o süreçte iki tane seçim, e, ortalık toz duman olmuş, bir piyasalarda bir dengesizlik, bir beklenti. Ama Kasım'dan sonra mesela bizim rakamlarımız tekrar yukarı çıktı. Şunu gördüm ki hem millet demek ki beklemiş işçi alımlarını, ilan vermeyi. Kasım'da açıldık ve tekrar e, bizim istihdam rakamlarımızda altı bin beş yüz lira tekrar yukarı doğru çıktı. Ama tabii bu Rus uçağın düşürüleceğini bilmiyordum. E, yemin ediyorum. Onun için o konuda şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Aralık ayı nasıl geçecek tam olarak bilmiyorum. Çünkü piyasalar da çok enteresan. Dün mesela Fed sıfır virgül yirmi beş puan açıkladı ama ben mesela o sırada ya tamam artık para gidecek Türkiye'den ya da gelişmiş ülkelerden, e, dolar fırlar diye düşünüyorum. Öyle bir şey olmadı. E, piyasalar belki de sizin dediğiniz gibi gayet hazırlıklıydı. Belki de özel sektörde önümüzdeki bir iki ayda her, herhangi bir istihdam artışı ya da eksilmesi yapmadan bu şekilde devam edecek diye düşünüyorum.
Ücretler ne e, durumda?
Ücretler biliyorsunuz bir asgari ücret sözü vardı. Şimdi o yerine getirilsin mi, getirilmesin mi? Ee, biliyorsunuz bakanlıkta da çok büyük bir toplantı var. Bu vergi yüküne biz iştirak edelim mi özel sektörün diye. Bence özel sektörün böyle bir desteğe ihtiyacı mutlaka olacak. Kaldı ki önümüzdeki süreçte onlar için çetin geçeceğe benziyor. Eğer dolar yukarı çıkarsa borçları artacak ve bir de bir asgari ücretin bin üç yüze çıkması yüzde otuz gibi bir rakam onları zorlayacak. Ama bu da verilmiş bir söz. Ee, biraz da sosyal devlet olmanın getirdiği bir şey de var. Biliyorsunuz e, yoksulluk sınırı bin üç yüz kırk üç lira. Biz asgari ücret bin üç yüz liradan verelim vermeyelim diye düşünüyoruz.
Evet.
Ee, ben burada biraz e, şey diyeyim, ortadayım. Şöyle ki bunu bence bin üç yüz eğer yoksulluk sınıfıysa Türk çalışanı, asgari ücret çalışanı bunu hak ediyor yani. bin üç yüzü hak ediyor diye düşünüyorum. Bir de baktığım zaman genellikle şirketlerde, özel şirketlerde e, maaşlar diyelim yüzde otuz kısmını alır. yüzde otuzunu genel giderler, kira falan alır. E, yaklaşık yüzde otuzda satılan malların e, değeridir. Yani bir tekstilci bileyseniz kumaşın parası yüzde otuz olur. Demek ki hani en kötü ihtimal tekstilde mavi yaka çalıştırılır, asgari ücreti çalıştırılır. Bu arada Türkiye'de yaklaşık yirmi yedi milyon e, istihdam edilen kişi var. Bunların yüzde yetmiş beşi asgari ücretli yani diyebiliriz. E, yirmi milyonluk bir rakamdan bahsediyoruz.
Büyük bir orandan bahsediyoruz.
E, tekrar konumuza dönersek, yani bu yüzde otuzluk bir kesimi gideri etkiliyor diye düşünüyorum bir şirketin. E, onun da e, katkısına kadar olur. Bazıları milyar dolarlarla bahsederken ben o kadar fazla gitmiyorum. Daha düşük rakamlardan bahsediyorum.
Şimdi çok az da zamanınız var. O az zamana bu anketi birazcık sığdırmak istiyorum.
Tabii.
Firmalar en fazla yüzde dokuz zam diyor. Mavi yakalılar yüzde yirminin üzerinde artış bekliyor.
Evet.
Başlatılmış basın bülteninin üstünde de zaten. Çalışanların yüzde on beşinde bir zam beklentisi olduğunu tespit etmişsiniz. En yüksek ve en düşük zam oranına sahip sektörler yine bir şekilde yerini bulmuş anketin içerisinde. E, aldığınız sonuçlar nereye götürdü sizi?
Şu özellikle bu seçim döneminde verilen ve medyada verilen şeyler insanları mesajlar etkiliyor diye düşünüyorum. Mesela şimdi yüzde yirmi beklenti var çalışanların. Niye? İşte asgari ücret yüzde otuz artarsa ya benimki de herhalde yüzde yirmi artması lazım diye düşünebilir e, diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü baktığınız zaman daha enflasyon oranları işte bildiğiniz gibi yüzde dokuzlarda daha yeni yeni yukarı belki çıkacak. Çekirdek enflasyon dokuz yüz ellilerde galiba.
Evet.
Ee, ona bakarsanız bir puan da hadi diyelim işveren versin. Ama milletin böyle bir yüzde yirmilik bir beklentisi var. Ee, bu da çok bu asgari ücretin konuşulmasından dolayı diye düşünüyorum. Ee, diğer istatistikler mesela gördüğüm kadarıyla Kasım'da biz güvenlik gücü, daha doğrusu güvenlik elemanı arayan çok iş ilanı çıkmış. Hani şeyden sonra bu Haziran seçimlerinden Kasım seçimine kadar olan süreçte böyle bir e, iş ilanı almışız. Ama biz daha çok hizmetli başvurusu alıyoruz. Benim ilgimi çekenlerden bir tanesi mesela inşaat sektörü artık o kadar fazla ne ilan alıyor ne de ona başvurusu var. Üçüncü, dördüncü sıralara düşmüş. Çok enteresan gene iş ilanlarında bilgi teknolojileri ön tarafa doğru çıkıyor. Üçüncü sıraya gelmiş. Hizmet ikinci sıraya gelmiş ama en başta da güvenlik elemanı istihdam isteniyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Birazcık kısacık oldu ama e, ilerleyen zamanlarda bunların ayrıntılarına da girelim e, yine Fokus programının içerisinde.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Fokus'a da noktayı koyuyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.